Evet. Şimdi Erdek vlogumuz başlamakta. İşte bu be! İşte bu! Erdek vlogumuz başlıyor. Yeah. Yeah. Evet, ışık yandı. Kanla Doblo ile Erdek akar.
Tamam kardeşim.
Söz sana değil döner. Olmaz olsun olsun. Evet. Yolumuz tam olarak 30 dakikamız kaldı. Yarım saat yolumuz kaldı.
Tamam kardeşim.
Yarım saat sonra
Oha! Şuraya bak.
çek çek.
Bir sürü.
Vlog merhaba.
Merhaba.
Merhabalar. Evet, şimdi <clears throat> demin denize girdik. Şimdi geldik. Kakao yağlarımızı sürdük, bronzlaştırıcılarımızı. Şimdi güneşin altında güneşleneceğiz beraber.
Bana ne amına koyayım?
Arkadaşlar yanlışlıkla vücut kremini suratına
Tamam.
Tamam kardeşim.
<clears throat> Evet. Ne oldu? Ne oluyor lan? Evet, şimdi yemeğimizi yemeye geldik. Ben limonata aldım. Evet, şimdi yemeğimiz geldi. Afiyet olsun. Evet, yemeği gömdüm. Acımadım.
Çok doydum. Ama yiyeceğim bunu.
Çok başarılı. Çok başarılı. Evet, şimdi kalkıyoruz. Yemeğimizi yedik. Güzel bir şekilde. Şimdi biraz güneşlendikten sonra denize gireceğiz.
Evet.
Evet, şimdi denizin içinde böyle oturma yerleri var. Oturuyoruz. Hadi gidelim. Öyle mi?
Arkadaşlar giriyoruz. 3, 2, 1.
Biz denize giremez miydik ki? Biz mayomuzu donumuzu giyip denize giremez miydik?
Oğlum nereye gidiyorsun? Evet, şimdi iskeleden atlıyoruz. Uzakta yap biraz. Hayır, şöyle bak. Öyle yap. Tamam yap. Evet. Bir balık avımıza da hoş geldiniz.
Çok komik. Amına.
Denizde
Yürüyen kabuk var. Tavuk yürüyor.
Deniz kabuğu yani.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Evet. Şimdi yatıyorum. Güneşleniyoruz. Burada. Şimdi tekrardan denize gireceğiz ve daha sonrasında Balıkesir'den Bursa'ya geri dönüş başlasın dostum.
Allah.
3, 1. Deniz Bey çorbanıza bok gibi dedi.
Islak kek yiyeceğim mi?
Evet, Erdek.
Çok soğuk.
Susar mısın? Susar mısın? Evet, Erdek videomuzda denizdeki son videomuz. Artık çıkacağız ve buradan Bursa'ya yolculuğumuz başlayacak. Güzel bir gündü. Bugün için Kiraz Beach Otel'e teşekkür ederiz.
Yes, rica ederim boy.
Fiyatları 10 numara. Hizmet kalitesi güzel. Şöyle bir tekrardan göstereyim. Evet. Bay bay.